Size merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Toca Boca oynuyoruz.
evet size de çekmek istedik.
Benim karakterim.
Bu arada ikinci part gelecek ama biz şu an başka bir şey çekiyoruz gibi. Uyumadan başlamayacağız ama. Tamam mı şu?
Evet. Bu en sonda.
Arkadaşlar altınları Büşra koymuştu.
Evet, altınları ben saklamıştım. Hatırlıyorsanız. Yani hatırlamıyorsunuz çünkü biz atmadık o videoyu. Zümra'la yaptık tek. O zaman başlayalım.
Evet başlayalım. Evet.
Ay, bir sıcak bastı, bir sıcak. Havalar da artık yaz gibi oluyor.
Evet ya. Kış ayındayız. Yaza döndük.
Ay. Kızlar hadi siz yukarı çıkın bakalım akşama iftara kimler geliyor sizce?
Kimler?
Kim? Küçük kuzenleriniz ve teyzeleriniz. Yaşasın. Tamam.
Yaşasın.
Peki bizim yaşımızdaki olan kuzenlerim geliyor mu? Evet.
Evet. Hadi çıkalım bari.
Ay, ay sonunda geldim. Hemen.
Ben ilk önce gireceğim. Bala geldim. İşte üstümü değiştireyim.
Ay aman. Sen de bir rahat yerinde duramadın. Zaten gözlüğüm de aşağı. Ha, buradaymış ya. Ben de ne zamandan beri bugün hep gözlüğümü arıyorum. Şunu da kapatalım. Evet. O zaman akşama giyeceklerimi seçeyim. Şu gözlüğümü takayım. Ay. Şunu yerine koyalım. Bu üstü güzel. Tamam, o zaman ben şimdi hemen üstümü değiştireyim. Bu iyi. Ay. Birazcık oturayım şurada.
Ben de şimdi akşama giyeceklerimi seçeyim bari. Bu gözlük bence güzel. Yani biraz tarzım. Bunu koyacağım tarzım değil. Bakayım. Bunu giyeyim. Çok güzelmiş bu. Neyse. Biraz oturayım da misafirleri bekleyeyim. Zaten büyük arkadaşım gelecekmiş. Onunla çok güzel eğleniriz.
Evet. Geldim ben de, misafirler gelir. Biraz üstümü değiştireyim. Şurada kapatayım.
Evet. Aa, sen hala uyuyor musun ya?
Evet ya, çok uykum geldi. İşten de yorgun geldim.
Hadi kalk kalk, misafirler gelecek.
İyi tamam, ben şimdi hazırlanırım. Çık odamdan.
Ben hazırlanacağım. Hadi bakalım çık.
Of, ben de şu Cilo'ya bakayım. Cilo anneciğim. Ay babacığım.
Ben de ne giyinsem acaba? Bu güzel bence. Tamam. Şu balkonda oturayım, güzel bir tane kahvemi de elime alayım.
Oh be, çıkmış. Hemen ben de giyeyim güzel bir şey. Şu güzel. Abartı yapmayayım, böyle kalayım.
Evet. Ciro'yu uyandırayım ben de ya.
Ciro'yu ben uyandırırım.
Hayır. Hadi gel bakalım. Şunu çıkaramadım kızım, tutmasana ya. Allah Allah. Elinle sıkı sıkı tutmuşsun. Heh, çıkardım. Evet, şuraya koyayım hemen. Çıkalım. Emziğini değiştireyim ben seni, böyle pislenmiştir. Bunu takalım. Evet. Hadi bakalım gidelim. Hadi balkonda mı otursak? Tamam hadi bakalım. Sen al bunu tut. Ben balkonda güzelce böyle bir kahve içeceğim. İyi tamam. Ay birazdan gelirler. Akşam olmuş. Ay çok heyecanlıyım ya. Gelsinler de bir an önce arkadaşımla böyle sohbet edeyim. Neyse ben şu lambayı da açayım, karanlık. Ben buradan üst ayarlamıştım ama güzel bir üst bulursam belki onunla giyinmem. Ama bakıyorum ki en güzel üstüm bu. Yani okulda ne giyinsem acaba? Neyse bunu boş vereyim. Bunu ayarlarım sonra yatarken. Evet hemen giyinelim. Şöyle koyalım. Çok güzel oldum. Oturayım. Sen hazır mısın?
Dur ya, ben de hazır değilim.
Tamam. Bekliyorum. Aşağı ineriz birazdan.
Tamam tamam, misafirleri de karşılarız. Oo, hazırlandım. Hazırlandım.
Tamam hadi çıkalım yani aşağı inelim. Bekliyorum. Asansördeyim. Ay.
Hadi ya, yavşak yavşak yürüme.
Evet, geldim.
Ben de geliyorum ya. Sen benden hızlı mı sanıyorsun kendini?
Evet, gidelim.
Hadi ya.
Sonunda geldik.
Misafirler de birazdan gelir.
Annemler hala gelmemiş.
Bilmiyorum, oturuyorlardır ya onlar.
Evet, oturuyorlar.
Ay geldik sonunda.
Ay kapattım, pardon. Kızlar da gelmiştir buraya.
Evet.
Geldik.
Saat 18 geçiyor. Bir saat var okumasına.
Şurada içeyim.
Anne sen oruç değil misin? Yok kızım ya, ben dayanamıyorum.
Yok ben
İyi tamam, biz orucuz zaten.
Ay, çöp kutusu yok muydu burada? Ay neyse, şuraya koyayım. Ay, yine de oturdun yanlışlıkla. Neyse. Hadi bakalım.
Birazdan misafirler gelir zaten.
Şunu da şöyle. Tamam. Evet, bugün hava çok sıcak.
Anne biz bugün mağazaya gittik, çok güzel şeyler gördük.
Televizyonu açalım.
Seni de o mağazaya götürelim.
Evet, götürelim bence de.
Ay kızım ben süslü püslü şeyleri sevmem.
O zaman biz gideriz yarın.
Evet ya, gidelim gidelim.
Arkadaşlarımızı da çağıralım ya da boş ver, ikimiz gidelim tek.
Evet. Çok güzel oluyor. Anneme de oradan bir Dünya Kadınlar Günü için şey alırız, gül. Evet evet alırız. Bu arada herkesin annelerine Dünya Kadınlar Günü'nü kutlu olsun diyorum. Buradan. Evet devam ediyoruz. Neyse anneme söylemeyelim. Tamam.
Evet. Gelirler birazdan.
Baba yarın kredi kartını verir misin?
Buyurun. Tık tık tık.
Tık tık tık.
Ay geldiler.
Aa geldiler. Dur ilk önce biz karşılayacağız.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ay gel kanka gel.
Anne şunu al.
Biz odamıza çıkalım bence.
Evet. <laughs> Siz almasan çıkarız da. <laughs> Neyse. Benim kankam nerede? Ay gelmiş. Benim de kankam. Ya bizi bekleyin. Hı. Ay şunu bırak ya. Bırak şunu. Gel gidelim biz.
Çatıcılar.
Sus be. Geldik.
Geldik.
Biz odamıza geçiyoruz. Gel kanka.
Sanki biz geçmiyoruz.
<laughs>
Kapıyı açalım. Odamı nasıl buldun?
Bir tane koltuk var ama bence iyi.
Koltuk koyarım senin için.
Hı hı.
Tamam o zaman koyayım.
Ay hiç de yardım etmedin ha.
Güzel olmuş. Hadi oturalım.
İyi tamam hadi oturalım. Kanka odamı nasıl buldun? Kanka çok büyük ve geniş. Çok beğendim. Senin odanı da bana bir gün gösterirsin. Allah nasip ederse. Neyse. Ben üstümü değiştireyim. Zaten sizin için böyle karşılamak için giymiştim. Neyse değiştirmeyeceğim. Canım istemiyor değiştirmek. Oha, kraliçe tacını mı aldın sen? Kraliçe mi? Ben kral oldum oğlum. Ben ne kralı, kraliçe. Ay ben olayım lan bırak. Ben bunu ne kadar TL'ye kazandım sen biliyor musun? He? Kendim kazandım gururumla. Bunu ben <laughs> takacağım. Tamam mı? Otur yerine. Sümsüklü.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Çok kötü oldun.
Ya bıraksana ya, ben bunu değerimle kazandım ya. Üstü bile kendime aldım ben.
Senin değerin beş para etmez.
Aynen. Benim değerimi herkes biliyor, tamam mı? Sus. Çeneni kapat. Arkadaşlar saat 12 olur.
Evet. Ay gidelim artık biz. Hadi kızım gidelim. Üf, keşke biraz daha dursaydık. Neyse hadi bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
İnşallah bir daha görüşürüz.
Bay bay.
Ne yapıyorsunuz ya? Dans mı ediyorsunuz?
İyi tamam. Son olarak dans ettik. Anneciğim. Hadi gidelim. Ben de geliyorum.
Ablanı mı unutacağız?
Beni bekleyin. Bay bay.
Kraliçe tacımı bir daha çalma, tamam mı? O benim değerim.
Ay seninle küstüm ben. Bir daha senin yanına gelmeyeceğim.
Ay kanka al kraliçe tacı senin olsun, küsme beni.
Hadi bay bay.
Bye bye. Görüşürüz kız Aylin. Görüşürüz kız Fadime. <laughs> Şaka yaptım şaka. İsmimle dalga geçme. Aynı kızınsın sen de ya Fadime.
Öf dadaşlarımıza hadi gidelim eve ya. Dalaşacağımız yani.
Hayır.
Biz artık yukarı çıkalım. Hadi baby.
Ay kahve makinesi de çok hafif olduğu için yanlışlıkla elime aldım.
Almasaydın. Allah Allah. Sen al diye mi verdin?
Kırılırsa parasını ben ödüyorum farkındaysan. Ama ödeme olacak sanki.
Faturaları da sen ödüyorsun. Ne fark ediyor?
Ay iftar dedik, onlar iftarını evde açıp gelmişler.
ولئن
Evet.
Allah Allah ya.
Biz iftara yetişememişiz.
قتلتم في سبيل الله أو متم
O kadar gerizekalı.
Hadi uyu bakalım.
لمغفرة من الله
O hayalet
Ay gülüş var ya, başıma çatlatıyor.
Senin gibisi yok.
Bakışlarına akışkan, şimdi bakma gönlüm üşüyor.
لمغفرة من الله ورحمة خير
Bakma ya. Ay pijamam nerede?
Hadi neyse giyineyim.
مما يجمعون.
Bir pijamam nerede? Benim pijamam nerede? <laughs> Çöpe mi attın yoksa? Eksi olduğu için.
ولئن
Aa buradaymış. Allah'ım seni çok seviyorum canım pijamam.
أو قتلتم لإلى الله
Benim pijamamı çöpe mi attın? Ne alaka? Al erkek üstü giy işte.
Makarna.
Bak böyle don var. İster misin?
تحشرون.
Ay.
Dalga geçme benimle. Aa bu ne?
Bunu giyeyim. Ya maalesef pijamamı bulamadım. Ne yapabilirim ben?
Uyuyacağım.
فبما رحمة
Ya her yerde artık ya. Ya bırak.
من الله لنت لهم
Ay çekil be sümüklü. Hadi uyuyalım.
من الله
Tacımla uyuyacağım canım tacım.
Ay sen de orada deliriyorsun.
Benim tacım ya. Göbek atmayayım mı?
الله يحب المتوكلين.
Neyse. Uyuyorum.
Ay ben de hemen şu şeyimi yapayım.
إن
Evet,
ينصركم
Ya başla buradan.
yarınki üstümü ayarlayayım bir de.
الله فلا غالب لكم.
Evet, bu güzel, tamam. Okey. Bir de yarına bir tane gözlük ayarlayayım.
إن
Şu güzel. Uyuyayım artık.
ينصركم الله فلا غالب لكم.
Tamam.
الذي ينصركم
Sabah olur. Ah, biz gidecektik. Ay hemen kaldırmam lazım.
من
Artık
بعده.
Ya bağırma, hadi gidecektik. Geç kaldık.
salak. Neyse hadi gözlüğünü tak mı çıkalım, ben hazırım.
وعلى الله فليتوكل
Aynen hazırsın.
Hazırım hazırım. Ay keşke tacımı da taksaydım. Neyse.
ثم
Üf, hadi hazırlan.
Ne ara hazırsın? Yani şaşıracağına gidelim bence artık. Tamam hadi.
Önüm körü. Neyse gidelim.
وهم
Saçmalama. Haydi gidelim.
بسخط
Vallahi
من الله ومأواه جهنم
Hadi gidelim. Hadi Allah çekek.
Bence kapıya gidelim artık. Senin bu.
Önümün körü.
وبئس المصير.
Hadi gidelim hadi. Hadi. Kıyamadım hadi. Hadi gidelim hadi. Çatma yarim kaşlar.
Benim kaşlar ama
Sus be. Ben söylüyorum onu.
Yapmamız gereken
Geldik.
hoş geldiniz.
hikmetleri de bize bir vazife olarak
Çiçekçiye gidiyoruz. Ay burada hiç kimse yok.
Ay
Neyse istediklerimizi
yüklüyor gibi geliyor.
bir dakika bir dakika.
alabiliriz.
Ramazan öncesinde ben bu yıl
Bu çok güzel.
Onun içinden çıkaracaksın herhalde salak.
kıymetli dinleyenlerimize, izleyenlerimize,
Ah, burada.
Paketleyek.
Ha, iki tane bundan alacağız, iki tane.
camilerde sohbetlerimize katılanlara, fakültemizde öğrencilerimize neler anlatabilirim
Bir de bütün çiçekleri alalım. Annem için. Tamam.
Sakla haydi
Bunları da hediye.
oruç ayetlerini yeniden
gözyaşı.
Bunları şimdi çiçekleri hediye paketi yapacağız.
okumaya başladığımızda bu özellikle oruç ayetlerinde yeni bir takım şeylere rastlıyoruz.
Biliyorum ben.
Tefsirler bize bu manada gönüllerine doğan hususları müfessirlerin açıkladığı çok güzel kaynaklar oluyor.
Evet. Hediye paketi yapıyoruz. Keşke çekmeseydik ama bir şey olmaz. Bırak. Şu an çekiyoruz herhalde bir şeyler.
Yani yine bir okuma, bir şeyler araştırma, bunları paylaşma.
Evet, şunu da alalım.
Hamdolsun insanlarla paylaşıldığı zaman bilgi güzel.
Ödemeden mi gideceğiz? Ne alaka gerizekalı, tabii ödeyeceğiz.
İlim o zaman gerçekleşir diyor İslam büyükleri.
Tamam, babamın kredi... Ya dur! Babamın kredi kartıyla ödedik.
Yani ilk günden itibaren bu sene bir güzellik, bir farklılık var.
Hadi yürü. Şimdi diğer başka bir yere gidelim. Nereye gidelim? Nereye?
Doğrusu geçen sene en büyük hüznümüz Gazze'ydi.
Evet.
Bu sene bir nebze olsun.
Ay başka bir yere gidelim.
Yapılıyor gidiyor.
Ben burayı beğenmedim.
Evet, hatta şöyle bir hatırat vardı Asr-ı Saadet'ten.
Tamam ya ne bağırıyorsun?
Ashab-ı kiramdan biri vefat etmek üzereyken tabiinden biri onun başına falan hepsi birden vah ya yeri de sus dedik ama bir de arkada bir hakikat var bizi bekleyen.
Hadi gidelim. Ay geldik, burası çok güzel. Abi biz şunları şuraya koyalım da. Şunu da koyalım.
Çok önemli.
Ya bizim böyle acelemiz var da.
Şöyle başlamak isterim sözlerime.
Böyle koyalım.
Edebiyatçılarımızın Çocukluk Hatıraları diye bir eser yazmış kıymetli bir araştırmacı yazarımız Mehmet Nuri Yargı Bey.
Biz alırız sonra. Hadi gidelim böyle ev eşyaları falan hep böyle fotoğraf çekilelim ilk başta.
Ondan biz din eğitimcileri olarak çok istifade ediyoruz.
Hı, geldi.
Çünkü baktığımız zaman böyle her birisi gönlümüzde yer etmiş, eserlerini okuduğumuz romanlar
Aslında annemi çekmemiz lazımdı ama neyse. Şu yıldızlı şeyi alalım.
Evet çok güzel görünüyor.
yazmış edebiyatçılarımızın çocukluk hatıralarına yönelerek onları incelemiş.
<clears throat> Çok güzel. Bunu da annem artık duvarına asar.
Hepsinin ortak noktası şu Bekir Beyciğim.
Böyle çektirdik. Şurada kalsın, giderken alırız.
Ramazan günlerini,
Şimdi abi sen bize paket yapar mısın bunları?
Tamam.
gecelerini ve teravihleri ve de kaldırıldıkları sahurları onlar da silinmeyen izler
Emrim olur. <clears throat>
Ay bir de şundan alalım mı?
olarak hayatları boyunca yaşamışlar.
Olur.
Hemen hemen diyebilirim ki hiçbirinin anlattığı hikayeler içinde
Annem için şu panoda şeyler vardı ya. Şundan alalım bir tane. Çok güzel.
Tamam.
Birisi sen, birisi de ben alırım.
kendilerine camideki efendim davranışlarına karşı böyle
Olur. Şimdi yastık falan alak mı?
Yok be,
Ay çok güzel görünüyor.
olumsuz bir tavır takınan
yastığa gerek yok bence.
Ya ben almak istiyorum. Ay çok güzel görünüyor.
birileri de yok anlattıkları hikayelerde,
Şunlara bak.
Tamam, o dördünü al sadece.
hatıralarda. O dönemler Herhalde çocuklar cami adabı hususunda sanırım çok iyi bir terbiye alıyorlardı evlerinde ve camiye gelen bir çocuğu cemaat de tabiri caizse
Ben bunları çok beğendim. Evet, bundan alalım. Bir de şundan alacağım.
Evimizin oraya asmak için şundan alalım mı?
bağrına basıyordu. Ve o ruh dünyaları efendim çok farklı bir şekilde zengin, duyguları tabii ki duygusallıkları farklı olan bu edebiyatçılar da bu
Ya da yok, saat alalım. Saat. Saatler var burada, çok güzel. Bak saat. Şu.
Tamam,
Bunu
gördüklerini,
alalım.
alalım.
hissettiklerini çok güzel şekilde aktarmışlar.
Bunu alalım. Bu iki saate.
Bu aktardıkları doğrusu camiye ait, camideki din eğitimine
Hop. Hop.
Ben bir de şuradan bir şey seçmek istiyorum.
ait çok güzel hatıralar olarak bize yansımış oldu.
Evet. Ve onlar çok özel olarak kalmış yani.
Annem bunlardan çok seviyor.
Evet,
Bakıyorsunuz çocukluğum, herkes diyor ki, herkes Ramazan anlat deyince yine herkes bir çocukluğuna gidiyor.
O yüzden hep bunlardan almak istiyorum. Gerçekten de çok seviyor yani.
evet, evet. Dolayısıyla diyebiliriz ki yani
Tamam, bence çok şey aldık.
Durur musun?
çocuklar
Aa,
Onlar çok güzel. Bir dakika bakayım, bir aç onu.
gençlerden daha duygusal olarak, daha çok duygusallık, yani aklın,
Aç bir şey, çok güzel onlar. Açılmıyor.
hep adımı karıştırıyorsun galiba.
mantığın eşlik etmediği bir
Cansu adım.
Ay doğru.
duygusallıkla bakıyorlar.
Unuttum.
Bu duygusallıklarının içine çocuksu duyguları da karışıyor.
Evet, bunlardan alalım.
Hı hı.
Olsun. Bu zaten onların yaşlarının gereği ve her çocuk çocukluğunu yapacaktır.
Abi sağ ol. Seni de uğraştırdık paket için ama ne demek, bu benim işim.
Evet.
Ancak çocukların mutlaka bilgiyle donatılmalarının da şart olduğunu görüyoruz.
Teşekkür ederiz abi. Bizden olsun isterseniz. Gerçekten mi?
Çünkü şunları okuyoruz.
Evet evet, olsun bizden. Şuna bakalım bir de.
Mesela efendim Ömer Seyfettin'in ilk namaz diye bir hikayesi var.
Bence yeter, bir sürü şey aldık. Babamın da kredisinden aldık her şeyi.
Anlattığı o hatırasında annesiyle birlikte sabah namazına kalktığını
Şunu alalım. Unutmayalım.
Hediye.
anlatıyor bize. Orada annesinin kendisine çok güzel fısıltılarla işte abdest alırken nasıl yol gösterdiğini, namaz kılarken, el bağlarken filan, bütün bunların hepsi onların hakikaten güzel bir
Bak onları oraya koyma. Bir tane kutu vardı. Ona koyak. Hoppala.
Evet, şu beyaz yastığı alalım.
eğitime tabi olduklarını gösteriyor.
Hayır ya.
Bir de işte
Tamam.
Bir sürü şey aldık.
hafif fısıltılarla bana şöyle diyordu diyor.
<clears throat> Hadi gidelim.
Evet, hadi gidelim.
Kolay gelsin abi.
Yine buradan anlıyoruz ki Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Peygamberimizin amcasının oğlu
Ay, sonunda geldik. Bir şey diyeceğim. Gerçekten annemle böyle öyle güzel bir sürpriz yapacağız ki.
Enes.
Abdullah bin Abbas, ona hizmet eden Enes bin Malik,
Ama ilk önce hediyeleri bence böyle kenara koyalım. Onlar açsın diye
Bu
Hazreti Ömer'in
düşünüyorum ben.
arada çok almışız.
oğlu Abdullah İbni Ömer,
Hazreti Ali Efendimiz bile.
Evet, çok fazla almışız.
Hazreti Ali Efendimiz en başta.
Ama evi süsleyelim böyle.
Evet.
Bütün bunlar çocukluk dönemlerinden başlayıp ergenlik döneminde, yetişkinlik dönemine varınca etmelerini
Ay canım, ben oturacağım. Hayır, ikimiz de süsleyeceğiz. Hadi bakalım, süsleme zamanı.
Aa, aa, aa.
sağlıyorsak, sağlayabiliyorsak onların
Çok güzel oldu.
Aa, çok güzel oldu.
oruçlarını
Çok
Bir saattir bunun için uğraşıyoruz.
tutmalarına izin vermeliyiz. Fakat bir şartla ve çok önemli.
Bu arada yalan.
Nedir hocam?
Mutlaka sahura beslenmelerini
Şimdi
hediyeleri evde unuttuk galiba.
sağlayarak, çünkü Peygamberimiz ümmetine aleyhissalatü vesselam çok şefkatli, çok merhametli, sahura mutlaka kalkınız buyuruyor.
Püh senin gibi. Şimdi bir saat yol yürüyeceğiz ya. Abartma ya. Yakın burası en azından. Yakın seçtik.
Çünkü
Biraz dinleneyim bari.
üstlerimizi de
sahur yemek mübarek bir
Hayır gel.
değiştiririz.
gıdadır. Bir de yani tutacağınız
Doğru söyledin aslında.
Annem evde bu arada.
oruçta size destek olur diyor Efendimiz.
Fark ederse tamam bir tane bir yere
Bir şekilde dinler. Çünkü Var olan gerçeklerdir.
Uyandım sonunda. Hemen üstümü değiştireyim.
Ve böyle bir sahurda eğer
Üstümü değiştireyim.
güzelce beslenmişse bu yavrumuz iftara kadar varacaktır ve onun orucunu tamamlamasını isteyelim.
Hemen ben de değiştirmem lazım.
Peki diyelim ki gerçekten yani durumu iyi değil, dayanamıyor.
Bazen geliyor, bazen gelmiyor.
İşte o anda ona orucunu bozdurmamızın herhangi bir mahsuru olmaz.
Biz bir yere gidelim bence.
Çünkü çocuğa farz değildir. Alıştırmak oruç çok istiyor.
Aradım mı annemle babamı? Aradım, geliyorlar.
Böyle çocuklar var. Bunları sahura kaldırmadık diye ağlıyor.
Aa, burası neresi ya?
Öğlene kadar tutabiliyorsa öğlene kadar tutsun. Ertesi günü birazcık daha uzatabilir durumu.
<laughs> Aa, ne oluyor?
Yalnız böyle kendi şeyimizden şunu icap
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne. Ay, iyi ki doğdun ne alaka?
Sağ ol bebeler. Sağ olun bebeler.
İyi ki doğdun ne alaka ya? Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun anneciğim.
Hediye var mı? Tabii ki de. Hemen açın. Aa, bu kadar ne şey var? Kartımı mı harcadınız lan? Ay sağ ol. Hayatım, ben bunları evde açayım en iyisi.
Hayır anne, burada aç.
Hayır.
Hayır.
Tamam hadi kızım, burada açayım. Wow.
Bunu odana asacaksın.
Yok, kim demiş?
Ya anne.
Aa, en mutlu olduğum şey. Telefon bile çıkmaz bu.
Tamam, onu da götünü silersin anne.
Telefon bile <laughs> telefon bile ne çıkarsa mutlu olmam ama bunu mutlu olurum. Aa, bak çok güzel. Aa, hep aynı şey. Aa. Aa, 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 aa. Çok güzel.
Anne hastane misin? A, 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 yapıyorum.
Ay ne kadar güzeller. Bu ne?
Annemin körü. Anne o şey. Dur unuttum, neydi adı? Ha, çöp.
Beğenmedim. Beğendim beğendim, şaka. Hadi bakalım eve gidelim artık. Ve burada part bitmiştir.
Bitiriyoruz. Bir dakika lan, sevgilisi gelecekti.
O da diğer partta görüşürüz.